Bugün müzisyen ve bağlama tamir ustası Hasan Yıldız'la bir söyleşimiz olacak. Gördüğünüz gibi postanenin yanında Nalbur İşhanı'nın içinde arkadaşlar, e, tamir ustası Hasan Yıldız'ın yeri arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş oraya gidiyoruz. Hasan Usta'nın dükkanına postanın arka sokağından da girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan girişi var. Buradan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. İyi abi, sağ ol, sen nasılsın? Buradan enstrüman tamir ustası Hasan Usta'nın dükkanına buradan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bağlamanız varsa ve tamir ihtiyacı varsa buradan gördüğünüz gibi çeşitli, çeşitli bağlamalar var, enstrümanlar var. İhtiyacınız olursa Hasan Usta'nın dükkanına gelebilirsiniz. Hasan Usta da şu an zaten hummalı bir çalışma içerisinde. Bakalım Hasan Usta bize bugün ne anlatacak? Burada da küçük küçük yavrular var. Hasan Usta merhaba, kolay gelsin.
Geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, hoş geldin.
Bugün izleyicilerimiz için sizlerle bir sohbet yapalım dedik. Burada neler yapıyorsunuz?
Ee,
Ee, hazır elinizde de bir iş, iş var herhalde.
evet, evet. Bu Kahramanmaraş'tan bir arkadaşımıza sipariş.
Ee, evet.
Onu yapıyoruz.
Evet, kolay gelsin Hasan Usta.
Sağ olun.
E, bu bağlama işine nasıl başladınız? Bu süreçten bize, bize bahseder misiniz? Ka- kaç yaşında başladınız?
Bağlama işine ilkokuldan çıktıktan sonra başladım. Çırak olarak girdim. Çağlayan'da bir ustam vardı, Şahin Şen. Sizler ömür öldü. Ee, onun yanında çırak olarak başladım, çalıştım. Askere gidene kadar orada çalıştım. Askerden sonra geldim. sekiz sene A S M'ye girdim, Arifsağ Müzik Evi'ne. Orada usta olarak çalıştım. Yani o zamana kadar usta oldum yani. İlkokuldan çıktıktan sonra.
Bağlama e, merakı olan ins- insanlar var. Öğrenciyken kullanılan bağlamayla mesela müzisyen olduğunuzda kullanılan bağlama arasında farkı, farkı anlatır mısınız? Yani ne farklar var?
Tabii ki de e, şimdi öğrenciyle uğra, e, öğrencinin uğraştığı sazlar e, sıra sazı dediğimiz sazlar. Biz onları yapmıyoruz. Ama burada bulunsun diye arkadaşlarımıza getiriyoruz. Biz e, profesyonel sazlarla genelde çalışıyoruz. E, sahnelerdeki arkadaşlarımıza yapıyoruz. E, öğrenci sazları nasıl oluyor dersen e, her şeyi çok kaliteli değil. Yani şimdi bugün e, arkadaşlarımız kötüleme amaçlı söylemiyorum onu.
Evet.
E, alırlar keresteyi. E, o gün aldıkları günde biçip hemen saplarlar. Kapağını takarlar, sapını takarlar. E, o gün yaparlar. Biz de alırız bir malzemeyi en az beş sene, bakın orada kapaklar, saplar hepsi vardır.
Evet, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Orada kurur. E, en az beş senelik şeyleri kullanırız. Mesela şurada on yıla yakın kapaklarımız var şurada. Şu gözüken kapaklar on yıllık kapaklarımız var. Yani e, tamamen kurur. E, bir de e, kaliteli malzeme kullanırız. Kaliteli ağaç kullanırız.
Evet.
Onun için de profesyonel çalışırız.
Evet.
E, bu.
Hasan Usta, en ilginç yaptığın ba- bağlama oldu mu mesela, ilginç yani farklı, mesela ondan bahseder misin?
Tabii en ilginç yaptığımız şu anda e, dünyaya yapıyoruz.
Evet.
Dünyaya yapıyoruz derken şöyle iki bin dört yılında e, bir bağlama yapmıştım. Hatta şu anda e, göstereyim size. Üç tane var burada. Bir tanesi Almanya, İtalya, Fransa e, gidiyor.
Evet, şöyle gösterelim.
Bunu bu bizim sahnede çalması için arkadaşımıza yapıyoruz. Selçuk arkadaşımıza yapıyoruz.
Bu biraz gitara da benziyor değil mi Hasan abi?
Bu sap olarak gitara benzeyecek. Tutturmak, kapağı iyi yapmak bunlar şeydir, çok önemlidir. Ses, çünkü ses tablosu dediğimiz kapaktan alır. Burada kazan deliklerden dışarı atmaya yarar.
Alt, altta da şöyle gördüğünüz gibi delik var arkadaşlar.
Kafes, tabii kafeslerden dışarı atmaya yarar.
Evet.
Yani önemli olan usta ve kapak. Şuna mobilya gözüyle, diğer şeyine mobilya işte maundur, duttur, kelebektir. Çeşitli her ağaçtan yapabilirsin. Yani çamdan bile yapabilirsin onu istersen.
Keman da yapıyor musun Hasan abi? Tamiratını veya sıfırdan yapıyor musun?
Keman, keman da yapıyoruz. Keman da yapıyoruz ama keman genelde bu Türkiye'de yapılan kemanlar çok pahalı oluyor. Şimdi bunlar dışarıdan geliyor. Ama tamiratlarını falan her şeyini yaparım. Ha, keman da yapıyorum.
Evet.
Keman da yapıyorum ama e, çok talep değil. Yani dışarıdan gelenler daha ucuza mal oluyor. Keman, kemençe yapıyorum. Mesela kemençelerimiz, kemençe kendim kemençe de yapıyorum.
Çok güzel.
Laz değilim ama Karadenizlilere de hizmet veriyorum.
Evet. Evet, bütün enstrüman aletlerini yapıyorsun Hasan abi.
Evet. Ee, yapıyorum.
Evet.
Telli olan bütün sazları yapıyorum.
Hangi ağaçtan daha iyi verim alınır bağlamada? Onu o şey, şey yapıyor mu? Fark ediyor mu mesela? Ağaç, ses.
Şimdi müşteriler genelde, yani bizde o şöyle olmuş. Dut ağacı biraz serttir.
Evet.
Dut ağacından yapıldığı için hep dut demişler.
Evet.
Yani dutun sesi güzel. Halbuki bizim dediğimiz gibi kapak önemli olan kapak sesi güzel olması lazım.
Hı hı.
Dutun sesi güzel diye hep dut denmiş. Dut da zaten dutları da bitirdik. Yani Türkiye'de dut kalmadı yapa yapa. Halbuki o değil. Ee, kişi şu anda mesela maun isteyen çok. Ne bileyim ben, kelebek isteyen çok. Ee, yani kişiler değişik değişik şeyler. Dediğim gibi mobilya gözüyle bakarsan buna ardıç mesela isteyen çok. Şu anda ardıç istiyorlar.
Ardıç. Talep çok oluyor değil mi ardıçta?
Talep çok ardıca, evet. Ee, herkes değişik bir şey istiyor.
Pe- Peki Hasan abi, bir bağlama yapım süreci kaç saat sürüyor? Kaç gün sürüyor mesela? Biz bağlamayı kaç günde bitir bitiriyorsunuz?
Şimdi bir bağlama en az Bir aya yakın sürede bitiyor.
Bir ay sürüyor. Bayağı bir.
Yani ama bizim dediğimiz gibi bu talebe sazlarında sıra sazı diye nitelendirdiğimiz sazlarda adam e, bir haftada belki üç yüz tane dört yüz tane yapıyor.
Evet. Onlar daha mı kolay oluyor?
Onlar dediğim gibi yani işte sapını beraber takıyor ve hemen her şeyini e, hiç beklemeden yapıyor yani. E, tabii basit basit oluyor.
İşçiliği daha az oluyor.
E, ama şimdi biz mesela ne yapıyoruz?
Uzun sürenler
İşte tekneyi e, aldık. İlk evvela sapını takıyoruz. Sapını takıyoruz, birkaç gün kuruyor, bekliyor. Yani işte kapağını takıyoruz, birkaç gün kuruyor, bekliyor. İşte ne bileyim ben, yani polyesterini yapıyoruz, onlar bekliyor. Yani bekleme süresi uzun olduğu için bizde o iyi sazlar o şekilde oluyor.
e, uzun sürüyor. Yani bekleme süresi.
Uzun sürüyor. Ama sıra sazı dediğimiz, dediğim gibi yani bir haftada adam bayağı yani iki yüz üç yüz tane saz yapanlar var. Öyle bir, bir fabrikasyon yapmışlar. Bir üç yüz tane dört yüz tane sazı yapar yani talebe sazlarını.
Evet. Ee, peki bu işe merakı olan arkadaşlara ne tavsiyelerde bulunursun? Neler söylemek istersin? Yani bu bağlama ustasına merak salanlara, bu bağlamaya merak salanlara ne demek istersin?
Vallahi bence öğrensinler, iyi bir şey.
Hı hı.
Ee, şu anda çırak çok da gelen yok yani, pek şeysi olmuyor, talep olmuyor ama ben belediyeye de müracaat ettim. Yani ben e, hatta bir önceki belediye başkanımızla konuştuyduk. E, Bunu yapalım dedim. Yani sizin gezmekte yapalım dedim.
Eğitim verelim anlamında söylediniz.
Tabii verelim dedim.
Çok güzel olurdu bence.
Yani yapmak isteyen e, arkadaşlara ders veririm ben dedim. Yaparız orada.
Çok iyi olmuş bence.
Olmadı, gerçekleşmedi. E, Ama yani böyle bir atölyeler, böyle bir e, eğitici yerlerin açılmasını isterim. Çünkü bu bizim kültürümüz.
Tabii ki bu kültürümüzü sahip çıkmamız lazım.
Yani bu kültürümüz, yani bütün herkesin dilinde kültür, kültür, kültürün K'si yok aslında. E, bu bizim kültürümüz. Buna sahip çıkmak lazım. Yani biz gittikten sonra çok dostu yok.
Evet. Yani biz e, kültürümüze mesela ne kadar sahip çıkıyoruz Hasan abi? Mesela bu bağlama kültürüne, müzik, eski müzik kültürümüze ne kadar sahip çıkıyoruz?
Yok, sahip çıktığımız yok.
Şu an şu an mesela ne kadar yoğunlukta söyleniyor?
Yani bugün en iyi yani sanatçı arkadaşlarımıza baktığımız zaman işte iyidir. E, hiç kimse sahip çıkmaz. Öldükten sonra aa ya gitti çok iyiydi. Bak. Ya onu sağlık sağ, sağken şey yapın. E şimdi biz el işçiliği yapıyoruz. Burada sanat, yani bizimki sanat.
Tabii ki bir sanat var ortada.
Sanat var burada. El işçiliği yapıyor. Biz Avrupa'da olsak bizi affedersin kelaynak kuşları gibi baş tacı yaparlar.
Yani Avrupa'da sanata sanata çok önem veriyorlar.
Ama bize sahip çıkmıyor. Tabii. Tabii canım, tabii yani hele ki el işçiliği yani bu e, Sahip çıkılacak şey.
Türkiye'de Tabii ki.
Yani kültüre hizmet ediyoruz biz aslında ama tabii sahip çıkılmıyor.
Evet. Yani sizin de elinize kolunuza sağlık Hasan abi. Burada gördüğümüz gibi çok güzel ba- ba- bağlamalar var. Ee, Hasan abi geçmişte müzi- müzik müzisyenlikle uğraştınız.
Tabii tabii. Ee, <clears throat> müzisyenlikle uğraştık.
Ondan biraz bahseder misiniz? Kaç yıl?
Yani ben çırak olarak girdiğim dönemlerde e, hem de müzik dersleri aldım.
Hı hı.
Aşağı yukarı yirmi yirmi beş sene İstanbul'da solist olarak çalıştım.
Evet.
Grubum vardı, grupla on sene Gebze'de Gebze Müzisyenler Dernek Başkanlığı yaptım. Ee, şu anda da gene bir dernek şeyin kurumun başkanıyım. Türk Hava Kurumu Gebze Şube Başkanıyım.
Evet. Yine aktifsiniz yani.
Yani yani siyasetle uğraştık. Şey, yani ama sanatımız işte biz bundan götürüyoruz.
Yani sanattan kopamadım diyorsun. Diğer şeylerden koptum, sanattan kopamadım diyorsunuz.
Kopamam, yok, hayır hayır. Her şeyden koparım ama bu sanatımdan kopamam.
E, peki Hasan abi geçmişte müzisyenlik yaptınız. Bize bir anınızı anlatır mısınız? Böyle ilginç. Yani seyircilerimiz de bir duysun böyle müzik esnasında böyle sahne aldığınız dönemlerde en ilginç bir anınızı anlatır mısınız?
En, en ilginç anım evet. Benim ustamın, e, ustam saz çalıyordu. Aynı zamanda bana da sahnelerde saz çaldı.
Evet.
O zamanlar ritimle başladım ben ilk evvela. Yani şu bongoyu çalıyordum.
İlk önce onunla mı başladın Hasan abi?
Şunla başladık sahneye. Ama ritim <coughs> ritim müzikte çok önemlidir.
Hı hı.
İlk evvela ritim bilmen lazım.
Tabii ki. Evet.
Ritmi çok iyi bilmen lazım. Benim e, ustamın oğlu da darbuka çalıyordu.
Hı hı.
Yani gruptuk ilk şeyde. E, bir gün şeyde Tepebaşı'nda e, gazino, Tepebaşı gazinosu vardı. Tepebaşı'nda yanılmıyorsam Mihriban Bahar'a çalıyorduk. Tabii. Mihriban Bahar'a çalıyorduk. <laughs> Şimdi sandalyeler dizilmiş ama sandalye eksikliği vardı. Ben gittim e, Mehmet, yani bizim ustanın oğlu Mehmet de adı. Ben gittim o sandalyeyi aldım geldim. O da böyle arkası dönüktü.
Evet.
Ben onun oturacağını da bilmiyordum. Öyle oturunca küt gitti.
<laughs> Sahnede düştü yani.
<laughs> Sahnede sahnede.
<laughs> Çok ilginç bir anı olmuş yani.
Evet. Çok evet. Yani adamın sandalyesini aldım. O da ben sandalyeye oturacağım diye o ayakta duruyordu zaten.
Evet, görmeyince.
Oturunca da yallah gitti, öyle bir iyi bir anımız oldu.
<laughs> Evet. Peki e, şimdi sahnemizin ünlü sanatçılarıyla şey yaptınız mı, çalıştınız mı Hasan abi?
Tabii ki.
Kimlerle çalıştınız?
Yani bir aklına gelecek hep herkesle çalıştık diyebilirim. Yani nerede çalıştık dersen A S M'de çalıştık.
Evet.
Yani A S M'nin Arif Sağ Müzik Evi'nde yaptığımız dönemler hepsi geliyordu oraya. Yani Arif Sağ'ın ismi olduğu için Arif Sağ'ın oraya herkes geliyordu. Hepsi, hepsine saz yapıldı yani.
Hı hı.
Bütün ünlülerle tanışmışızdır. Bütün ünlülerle de çalışmışızdır.
Evet. E, Bu müzikle ilgilenen arkadaşlara son kez tavsiyen nedir? Alabilir miyiz?
Vallahi müzikle ilgilenen arkadaşlara son kez tavsiyem, Önerim şudur.
Evet.
Ee, şurada mesela yazar bak. Nerede bir türkü söyleyen görürsen korkma.
Evet orada.
Yanına otur. Çünkü kötü insanlar türkü söylemez. Yani Neşet Ertaş'ın bir sözü.
Evet, Neşet Ertaş'ın çok güzel bir sözü var burada.
Evet. Yani şimdi e, sanatla uğraşan insanların kötülük yapacağını sanmıyorum.
Evet.
E, kötü insanlar olamazlar. E, sanatla uğraşsınlar. Müzikle uğraşsınlar. Sporla uğraşsınlar. Gençlerimiz yani e, dışarılarda boş gezip kafelerde kendilerini heba edeceklerine böyle bir şeylerle uğraşsınlar. Tavsiyem odur. Gençlerimiz kendilerini kafelerde değil de böyle ortamlarda yetiştirsinler.
Yani böyle ortamlarda sosyalleşince kendileri kötülükten veya farklı şeyden uzak olarak iyi insanlar olurlar.
Tabii. Tabii. Her şeyden uzaklaşırsın. Evet. Evet. Evet.
Yani topluma da bir nevi güzel bir e, etkinlik oluyor Hasan abi.
Tabii, tabii, tabii.
E, Hasan abi sana çok, çok teşekkür ederiz.
Yani burada e, gelsinler, görsünler, beni çalışırken görsünler, merak ediyorlarsa baksınlar. Yani merak ettikleri her şeyi sorabilirler, öğrenebilirler. Biz hepsine yardımcı oluruz.
E, yani tabii Hasan abinin yeri zaten postanenin yan tarafında. İsteyen, merak eden, bağlama ile ilgili, müzikle ilgili Hasan abi her zaman zaten burada. Sorularınız varsa Hasan abi iletebilirsiniz. Onun da e, tecrübelerinden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Sana tekrar teşekkür ederiz Hasan abi.
Ben teşekkür ederim.
Bizi ağırladın burada.
Ne demek?
Güzel söyleşin için çok teşekkür ederim Hasan abi.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, e, sokak izleri nerede ne zaman olacağı belli değil arkadaşlar. Sürprizlere dolu bir program bitirmiş oluyoruz. Yeni bir programlarla görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sokak izlerinde kalın. Abone olup beğeni yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.